Koy ellerini.
Evet, babasıyla Mina el kızartmaca oynuyorlar.
Vurdum. Şimdi sen vur hadi.
<laughs>
Ya vuramadın.
Yakala.
Sıra bende. Sıra bende. Ay vuramadım.
Ay, kaçır kızım, elini hemen kaçır.
Şimdi sende. Şimdi sende.
Hemen vur.
Oy yakaladım.
Aferin sana.
Bir daha. Dur. Ellerini böyle aç.
Kaçır.
Ay.
<laughs>
Canın yandı mı? Bir daha.
Yavaş yavaş.
Şimdi sende.
<laughs> Yakala, hemen vur.
Ay yakaladı beni.
Aferin bak.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bakayım kızım, bakayım, dur bakayım.
Ay dur, dur ellerimi koyayım.
<laughs>
Kaç. Ay yakaladı yine bak.
Yakala. Aferin.
Bir daha.
Yakala, aferin.
Hop seni gidi seni.
Yine yakaladı.
Bir de sıra bende.
Ay.
Oh, oh vurdum ya.
Hayır kızım, hemen elini kaçır.
Dur elini koy.
Koy elini.
Ay vuramadım. Bir daha koy.
Aa, aferin.
Vurdu. Şimdi sıra bende.
<laughs> Kaçır kaçır. Aferin. <laughs>
Vuramadım.
Ben düştüm.
Hop seni gidi seni. Koy ellerini. Koy ellerini. Öbürünü de koy. Öbürünü de koy. Koy elini koy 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 koy.
Mina şimdi sen yap babaya.
Şimdi sen vuramayacak. Dur kaçacağım.
Hemen vur.
Oh!
Aferin, bak bak.
Ellerini koy. Tabii koy.
Ben kızımdan yanayım.